Merhaba çocuklar. Şimdiki konumuz ise köşeli ayraç kullanımı ile ilgili. Bu videoda köşeli ayraç kullanımını anlatacağım. Evet. Köşeli ayraç. Diğer adı köşeli parantezdir. Ayraç içinde kullanılması gereken durumlarda yay ayraçtan önce köşeli ayraç kullanılır. Örnek, Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı 1886-1973 en güzel eserlerini Bodrum'da yazmıştır. Burada dikkat ederseniz, evet, nerelerde kullanılmış köşeli ayraç, hemen buradan işaretleyelim. Evet, bir de şurası, buraya da işaretleyelim. Gördüğünüz gibi köşeli ayraç buralarda kullanılmış. Devam ediyoruz. Metin aktarmalarında, çevirilerde, alıntılarda çalışmayı yapanın eklediği sözler için kullanılır. Örnek, Eldem Osmanlı'da en önemli farkın mezar taşının şeklinde ortaya çıktığını söyledikten sonra, işte burada gördüğünüz gibi ne yapılmış? Evet, çalışmayı yapanın eklediği sözler veya ekler, evet, köşeli ayraçla yazılmış. 3. Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntıları göstermek için kullanılır. Reşat Nuri Güntekin, Çalıkuşu, Dersaadet 1922, Server Bedi, Peyami Safa. Dikkat ederseniz Server Bedi'nin gerçek ismi Peyami Safa'dır ve köşeli ayraçla belirtilmiş. Reşat Nuri Güntekin'in yine soyadı köşeli ayraçla belirtilmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.